Milli Eğitim Bakanlığı yeni müfredatta tarih eğitiminde köklü değişiklik olduğunu, Orta Asya yerine Türkistan kavramının kullanılacağını açıkladı. Karar Kazakistanlı akademisyenlerce de olumlu karşılandı.
Milli Eğitim Bakanlığı yeni müfredatta tarih eğitiminde köklü değişiklik olduğunu, Orta Asya yerine Türkistan kavramının kullanılacağını açıkladı. Gelecek nesillerin Türklük bilincinde yetişmesini amaçlayan bu karar Türk dünyasında yankı buldu. Kazakistanlı akademisyen Doktor Janat Momınkulov, biz de ileride Orta Asya için Türkistan kavramını kullanacağız şeklinde konuştu.
Türkiye Bilim Eğitim Bakanlığı'nın Orta Asya yerine Türkistan teriminin kullanmaya kararını alması çok önemli bir gelişmedir. Hem Orta Asya için hem Türkiye için. Çünkü gerçekten de bu coğrafyalara Türk tarihi bağlıyor, Türk kültürü bağlıyor. Bizim ortak, bizi birleştirecek noktalar çok çoktur. Onları kullanarak geleceğimizi kurmalıyız. Onun için Türkiye'nin Türkistan teriminin uluslararası alanda kullanmaya başlaması bizim açımızdan, geleceğimiz açısından çok önemlidir, haklıdır, adil bir karardır. Biz bunun haklı olduğuna, doğru olduğuna inanıyoruz ve ileride biz de Orta Asya olarak bunu kullanmaya başlayacağız.